Merhabalar sevgili yemek guruları. Bir cruise deneyimi gerçekleştireceğiz. Kuşadası'ndayız. Kuşadası'ndan kalkış yapacağız. Yunan adaları, Mikanos, Santorini, Atina, Pire. Buraların tamamını gezeceğiz. Kimle? Bu sefer deneyimimizi Can Tur'la yapıyoruz. Can Turizm'le yapıyoruz. İzmir merkezli. İlk deneyimimiz olacak. Bakalım Can Turizm'in hizmeti nasıl? Bu arada kaptan geliyor. Kaptana da bir selam verelim. Hay kaptan. Bakalım nasılmış?
Can yeleğinizi başınızın üzerinden geçirerek giyiniz. Can yeleğinizin üzerinde bulunan siyah renkli kayışları emniyetli bir şekilde birbirine takınız ve sıkıca bağlayınız. Toplama yerleriniz can kurtarma yeleğinizin ön yüzünde bulunmaktadır.